Onlar cehennemin hışıltısını bile işitmeyecek, canlarının çektiği nimetler içinde ebedi kalacaklardır. O en büyük dehşet, sura ikinci üfleyiş dahi onları tasalandırmaz. Melekler onları işte size vaat olunan gün bugündür diye karşılarlar. Gün gelecek, gök sayfasını tıpkı katibin yazdığı kağıdı dürüp rulo yapması gibi düreceğiz. İlkin yaratmaya nasıl başladıysak diriltmeyi de biz gerçekleştiririz. Bu üzerimize aldığımız bir vaattir. Bunu gerçekleştirecek olan da biziz. Şu kesindir ki biz zikirden, Tevrat'tan sonra Zebur'da da dünyaya salih kullarım varis olacaklar, dünya onlara kalacak diye yazmışızdır. Bu Kur'an'da da elbette Allah'a ibadet eden kimseler için bir mesaj vardır. İşte bunun içindir ki ey Resulüm, biz seni bütün insanlar için sırf bir rahmet vesilesi olman için gönderdik. De ki bana yalnız ve yalnız şu gerçek vahyolunuyor. Sizin ilahınız tek ilahtır. Hala mı ona teslim olmayacaksınız? Yine de yüz çevirirlerse de ki işte sizin hepinizi de tam eşit şekilde Hakk'a çağırdım. Artık tehdit olunduğunuz o kıyamet gününün yakın mı uzak mı olduğunu bilemem. Şüphesiz ki Allah sözün açık olanını da gizli olanını da bilir. Hem sizin gizlediğiniz şeyleri de bilir. Ne bileyim, belki de bu mühlet sizin için bir imtihandır ve hayattan biraz daha yararlandırma için yapılan bir ertelemedir. Resulullah sonunda şöyle dedi: Ya Rabbi, adaletle hükmünü ver. Rabbimiz Rahmandır. Sizin bunca isnat ve iftiralarınıza karşı yegane müsteandır.